Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şöyle bugün yine muhabbet kuşlarından bahsedelim. Şu en altta gördüğünüz kuşlar bugün çiftleşmeleri gerçekleşti, gördüm. İki gün üç gün sonraya şuradakilerin yavruları çıkar. Şu, şu üst kattakiler biraz daha yuvayla daha çok ilgi gösteriyorlar. Ama çiftleşme görmedim. Onun bir üstündekilerinde şu anda üçüncü, dördüncü, dördüncü yumurtaları var. Değil mi? Dördüncü, sarının dördüncü yumurtası geldi. En tepedeki kuşlar arkadaşlar, şimdi onlara birkaç gündür bakıyorum. Biri tünekteyken biri taşın üstünde, biri yani sürekli değişiyorlar. Birbirlerine çok fazla kurda yapmıyorlar. Elimizde bir tane fazladan bir yeşil dişim var şurada. Şimdi bu yeşil dişiyi bu yukarıdaki mavi erkeğin yanına atacağız. Bakalım nasıl olacak? Eşleşecekler mi? Hep birlikte görelim. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Lütfen abone olun. Bekliyoruz. Yuvalara bakalım arkadaşlar. Dişimiz yatıyor hatun. Kapat kapat. Yumurta yok onda. Kapat. Rahatsız etmeyelim. Bu da bir iki güne yumurta yavrulayacak. Erkeğe çıktı. Dişisi.
Yatıyor.
Kızım. Yatıyor mu? Yavru vereceksin değil mi bize? Şuna bak. Bu evet henüz boş. Yuvaya girip çıkıyor ama boş. Sarı, limon. Tam net çekemiyorum. Biraz daha kaldır. Göremedim tam. Yukarıda olduğu için. Aa bak maşallah beşinci gelmiş. Tamam koy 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 koy. Şunlara zaten yeni eş attığımız. Yan yana duruyorlar artık. Hadi bakalım onu yakala bakalım. Yakalayabilecek mi?
Biraz zor olur ama yakalayacağım.
En yüksekteki kafes bile. Çok fazla kuşları ürkütmeden.
Ürkütmeden diyorsun ama işte maalesef.
İster istemez biraz ürkütüyoruz değil mi?
Yani.
Hop. Evet yakaladık.
Oo, ıstırdı.
Isıracak biraz vahşi.
Hem de çok ıstırdı var ya.
<laughs> Hayatım olacak o kadar.
Dur kızım, dur kızım, dur kızım.
Yardım edeyim mi?
Sen gel, sen gel bebeğim.
O da vahşi.
Bu ondan daha vahşi.
<laughs> O daha çok ısırıyor.
Hem de nasıl bir de bu kopartmadan da bırakmıyor.
Hadi bakalım bismillah. Ah, arkadaşlar attık bakalım hep birlikte görelim. Şöyle bir göreyim bakayım Hatun.
Oh.
Bakalım ne olacak.
Kanadı.
O kadar şeyde bir şey olmaz be. Bakayım.
Tamam tamam.
Kanadı mı? <laughs> Yok be o kadar da.
Bakalım ne yapacaklar. Hep beraber izleyelim. Arkadaşlar biz işte evde bakıyoruz. Hava da bugün yağmurlu. Şöyle göstereyim. Bilgisayarımı da açtım. Kuşlara şarkı da dinletiyorum buradan. Şu anda video çektiğim için telif hakkı doğabiliyor. O yüzden şarkıyı kapattım. Erkek yavaş yavaş dişiye yanaşıyor. Gördüğüm kadarıyla bir bağırtı koptu. Bakalım ne olacak. Evet, bakalım. Yeşil erkekten daha büyük. Erkek yerli ya. Sanırım anlaşacaklar.
Bence de anlaşacaklar bak.
Birbirlerine kusmaya başladılar. Bir de çekim yaparken çiftleşiyorlarmış. Bak, evet, kura başladı bir erkek. Ama dişi hemen izin vermiyor. Bence olacaklar gibi. Erkek onun hakkından gelir mi bilmiyorum da.
Gelir.
Baskın çıkabilir mi yani?
Tabii. Ben erkeğime güveniyorum ya. O, o yapar.
Bak. Kur yapıyor çünkü.
Evet.
Bakalım ne olacak. Arkadaşlar evde muhabbet kuşu. Dört takımımız var bizim kendimizin. Bir takım da komşulardan geldi. Başka bir yerden. Şu takım. İkinci kattaki şu. Dişisi yuvaya girip çıkıyor ama herhangi bir çiftleşmelerini daha görmedik. Ama ortama alıştılar artık. iki üç güne şu şu kuşların inşallah yavrusu gelecek. Yavru gelince tekrar video atacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Kuşlar sanırım anlaştılar. Evet evet erkek evet evet erkek ayak atıyor, bak görüyor musun?
Evet.
Erkek ayak atıyor.
Bu arada paşamızın dört tane yavrusu, e, yumurtası var.
He evet. Sarıyla mavinin şeyin paşanın.
Evet.
Bakalım inşallah.
Paşa ile limon koyduk onların adına.
Evet, takipçimizin bir tanesi adına paşa koyar mısın dedi. Biz de paşa koyduk.
Dişisine de limon dedik.
İsmine liman diyoruz renginden ötürü.
Evet. Paşa ve limon.
Bakalım ne olacak sonuç. Olmazsa o dişileri bir on beş gün daha ayıracağız. Ayırma yöntemi deneyeceğiz. Arkadaşlar hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.